Bu hafta birkaç çok sevdiğim insanın yoğun isteği üzerine bu bölümün girişini ben yapıyorum. Hazırsanız Motorcu Muhabbetinden merhaba. Bugünkü konumuz, aslında bugünkü video bir beşlik videoları serisinin ikinci videosu. beş tane bilgi bir konu üzerine bahsedeceğim, sizlerle paylaşacağım. Altımda şu anda tabii ki Y B R yüz yirmi beş var. Herkesin bildiği üzere çok sevdiğim bir motor kendisi. Hani racing tarzı başlamak isteyenlere önereceğim motor C B R iki yüz elli iken işte işimi göreyim, commuter'da severim, naked'da kullanacağım sonra diğer insanlara kesinlikle ve kesinlikle önereceğim motor bu. Bu motorla ilgili e, konuşulacak pek bir şey yok. E, sanırım arkadaş, kullanan arkadaş, yani ödünç aldığım arkadaş bunun frenleriyle ilgili bir upgrade yapmış. Frenler çok iyi tutuyor. Yani inanılmaz derecede güzel frenler tutuyor. Şaşırdım. Zank diye duruyor. Büyük ihtimal e, balataları değiştirmiş. Kaliperlerle oynamış olacağını pek zannetmiyorum. Oynamışsa da helal olsun. Süper şekilde çalışıyor her şey. Zaten bu altımdaki şu anda Y B R alemin en dolu Y B R'larından biri. Yani üstünde ne ararsan var. Yani manetler custom, aynalar custom, işte demirin üstünde sis farları, efendime söyleyeyim kısaltılmış ön cam, arkada Akrapovic falan filan, deli dehşet alet uzuyor. O yüzden bunu diğer Y B R'larla büyük ihtimal karşılaştıramayacağım ama şu anda bu çok güzel durumda. Titreşim, herkesin böyle yüz yirmi beşliklerden şikayet ettiği titreşim yok. Yani Y B R'ların genelinde böyle bir titreşim yok. Var diyen arkadaşlar da e, titreşim görmemişler. Onları başka motorlara davet ederim. Devir bandı baya yüksek. Yani çeviriyorsun da gidiyor. Bak on iki bin devir falan diyor. Yani C B R altı yüz elli F'ler on buçukta ya da on birde mi ne kesiciye giriyor. on iki bin devir çeviriyor. Bu da on buçuk gibi büyük ihtimal kesiciye girer. Ama bu kadar Y B R yeter. Asıl bölümümüzün konusuna geçelim. Güzel bir yer bulalım. Misal. Burası bayağı güzel. Oraya nasıl göreceğim? Geri geri kaldırımdan döneceğim. Bayağı beğendim ben orayı. Adamlar benzinlik yapmış benim için. Video çekeyim diye adamlar benzinlik yapmış. Bir beşlik videoların ikincisini çekiyoruz dedik. Bu bölümde bahsedeceğim konu motosikletinizle ilgili yaşayabileceğiniz problemler. Herkesin başına gelebilecek, çok büyütülmemesi gereken, ustaya gidildiğinde de en azından birkaç bilgi bilinmesi gereken konular. Çünkü hani ustaya hocam lastik indi diye gidiyorsun. Adam tamam bunun piston sekman değişecek diyor. Mantıklı bir hareket değil. Onun öyle yapılmaması lazım. En azından sizin de biraz bilginiz olsun bu konuyla ilgili. Şurada inşallah dayılar bir bıdı bıdı etmez. Zaten çalmıyoruz, benzinciyi çalacak halimiz yok. Şurada oturup video çekeceğim.
Motorla döne döne aslında konuşayım. Şimdi ilk konuşacağım şey, şey, şehir, şeyler diyecektim, şehir oldu. Ee, ilk konuşacağım şey, motorum eskisi gibi gitmiyor. En çok gelen problemlerden biri, bana gelen mesajlardan ya da oturduğum masada gelip bana sorulan sorulardan biri, motorum eskisi gibi gitmiyor. Şimdi bundan önce e, tasarruf videosu çekmiştim. Motorum çok yakıyor videosu. Aslında onunla bütün konu aynı. Onların aynısını yaparsanız, orada yaptığım şeylerin aynısını yaparsanız motorunuzun performansı da yükselecektir. Ama başlamak gerekirse hızlıca bir anlatayım. Motor sonuç olarak e, benzinin bir yerden bir yere taşınması ve yakılıp bir şekilde iletilmesiyle çalışan bir alet bildiğiniz üzere. Nasıl geliyor? Benzin koyuyorsunuz deponun içine. İlk başta deponuz temiz olacak. E, temiz benzin koyacaksınız tabii ki. Ondan sonra ikinci adım e, tabii ki enjeksiyon ya da karbüratör. Yani bu benzini bir şekilde ileteceksiniz bir yerlere. Bu ilettiğiniz benzin de yakılacak daha sonra. İleten organlar neler var? İşte enjeksiyonumuz var, karbüratörümüz var. Ondan sonra bujilerimiz var. Bu benzinin bir şekilde yakılması gerekiyor. Bujiler temiz mi? Bujiler e, ne zaman değiştirildi? Her şey yolunda mı? Ve bu benzinle karışması gereken hava var. Hava filtremiz temiz mi? Hava filtremizden hava geçiyor mu? Doğru hava filtresini kullanmış mıyız? Ondan sonra şanzıman. Şanzıman neyle alakalı? Şanzıman şununla alakalı. Motorun yağı. Motorun yağı ne zaman değişti? Motorun yağının durumu ne? Ve doğru yağ kullanılıyor mu? Yani bir sürü yağ çeşidi var biliyorsunuz. İşte sentetik yağlar var. İşte on kırklar, on elliler, on beş kırklar, on beş elliler. Motorunuz için uygun olan yağ hangisi ise onu koyun. Yağı da emin olduktan sonra, yağ konusundan da emin olduktan sonra ileten organlar var. Neler bunlar? Zincir ve dişlimiz. Zincirimizin ve dişlimizin durumu nasıl? Periyodik olarak değiştiriyor muyuz? Düzgün yağlıyor muyuz? Zincirimizde, dişlimizde işte baklalar yerinde duruyor mu? Dişlerde bir problem var mı? Onlara bakılması gerekiyor. Ondan sonra arkadaki rulmanlar, öndeki rulmanlar, motosikletimizin bu tekerleğinin dönmesini sağlayan rulmanlar var yuvarlak. Onların durumu iyi mi? Keçeleri yerinde mi? Ondan sonra da motosikletimizin havasının, yani lastiğin havasının yerinde olup olmadığını kontrol edilmesi gerekiyor. Yani bu o kadar basit bir şey zannediliyor ki eskiden motorum yüz elli beş yapıyordu. Şimdi yüz kırk beşi geçmiyor. Bunların hepsini kontrol ettim mi? Böyle broşür hazırlayacağım. Böyle soruyla gelen arkadaşlara vereceğim broşürü. Şu broşürün üstündekileri tamamlayın. Ondan sonra görüşelim yapacağız. Aslında bunları da göstereyim. Ne gösterebilirim? Şöyle duralım. Neyse açalım ya. Zaten duruyor otomatikman. Benzin. Benzinden sonra indi aşağı. Benzin filtresinden geçti. Benzin filtresinden sonra karbüratör. Karbüratörden sonra bujiler. Bujiler yaktı. Bir şekilde iletti aşağı. Aşağıda şanzıman var. Diğer taraftan gözüküyor. Son dişli bu tarafta. Şanzıman o tarafta. İşte bu da vitesle şanzımanın üstünde işte vites geçişlerini sağlayan zımbırtı parça.
Yağımız güzel mi? Yağımız güzel. Ondan sonra zincir dişlimiz var. İletim güzel mi? Sonra arka lastikteki ve öndeki e, durumlar, tekerin içindeki rulmanlar ve lastik basınçlarımız yerinde mi? Bunlar çok önemli. Bunları yapacağız. Ondan sonra geleceksiniz bana diyeceksiniz ki motorum eskisi gibi gitmiyor. Ben de oturacağım, düşüneceğim neler olabilir. Bakacağız, ansiklopediler açacağız falanlar filanlar yapacağız. İlk konu bu. İkinci söyleyeceğim şey, motorum sağa sola çekiyor. Ee, düşmelerden, kalkmalardan ve kazalardan sonra büyük ihtimal bu başınıza gelecektir. Motor bir tarafa çekecektir. Elinizi bıraktığınız zaman böyle sağa ya da sola. En basiti nasıl bunu şey yapabiliriz, tespit edebiliriz? Yani çektiğini anladınız, problemin nereden çıktığını tespit etmeye çalışıyorsunuz. Gidonu düz tutun. Tekerin düz bakıp bakmadığını bir arkadaşınız yardımıyla ölçün. Orada bir problem varsa büyük ihtimal problem alt mesnettedir. Alt şu üçgen var. Şurada gördüğünüz üçgen. Onda amortisörler kayabiliyor sağa sola. Amortisörünüz yamulmamışsa tabii ki onu eliyoruz oradan. Amortisör yamulmamışsa oradaki e, şeyi hafif boşaltıp bisikletteki gibi ön tekeri tutun. Şöyle bir sağa sola oynatın. Düz olduğuna emin olun. Sonra tekrardan alt bu üçgeni, alt mesnet diyorlar ona. Onu bir düzeltin. Düz baktığına emin olun. İkincisi, o düz bakıyor, sıkıntı yok. Gidon yamuk mu değil mi? Nasıl yapıyorsunuz? Full sağ, işte şu mesafeyi ölçün. Aynı bir referans noktası alın. Ondan sonra full sol yapın. Bu mesafeyi ölçün. Gidonunuzda bir yamukluk var mı? Onu ölçün. Neden? Gidon topuzu diye bir şey var. Bunlar ağırlık topuzları olarak da geçiyor. Ee, motorun bir tanesi düştüğü zaman otomatikman bu gidon böyle gelmek istiyor. Ne oluyor? Kontra veriyor kendisi. Bir tarafa doğru yığılma yapar. Gayet normal bir şey. O yüzden gidonunuzun durumu çok önemli sağa sola çekmelerde. Onun dışında bilinmeyen bir gerçek. Arka lastiğin e, zincir ayarı yapıldıktan sonra bu lastiğin düz takılması gerekiyor. Ölçülerek takılması gerekiyor. Yoksa çekme yapar. Nasıl yapıyor çekmeyi? İşte lastik şöyle duruyor, arka lastik mesela. Ön lastik böyle duruyor. Tabii ki böyle sürekli motoru sağa doğru döndürmeye çalışacaktır arka lastik. Bu da başınıza gelebilecek şeylerden, olaylardan biri, ihtimallerden biri. Motorunuzun sağa ya da sola çekmesine sebep olacak. Buna da dikkat ettikten sonra e, üçüncü ve dördüncü şeylerde ustaya gidersiniz. Ondan da bilgi alırsınız. Ama sizin kontrol edebileceğiniz şeyler bunlar. Bakın, bir problem varsa hemen ortaya çıkar zaten. Bundan sonra motorumdan ses geliyor ama bu ses nereden geliyor çözemiyorum. Motor bildiğiniz üzere, üçüncü soruydu bu tabii ki. Ee, soru değil, bilgi diyelim aslında. Üçüncü bilgi. Motor titreşimli bir alet. Titreşimde de üstündeki bu bir sürü parça var. Onların gevşemesi gayet normal. Bu parçalar gevşeyebilir. Gevşediği takdirde de sizin sürekli bunu kontrol ediyor olmanız gerekiyor zaten. Gevşediği takdirde de sıkmanız gerekecektir.
Neler gevşer? Granaj gevşer. İşte vidalar, şu pegler, efendime söyleyeyim başka şu üstünde gördüğünüz manetinden tutun her şeyine vidaların kontrol edilmesi gerekiyor. Herhangi bir ses duyuluyorsa. Ses duyuluyorsa dediğim gibi demedim henüz, diyeceğim şu anda. Diyorum. Motoru bir park edin. Düzgün bir yere koyun. Şöyle. Durdunuz. Boşa taktınız motoru. Makinayı boşa taktınız. Bunun boş ışığı nerede? Göremiyorum. Heh, tamam. Buradaymış. Gaz verdiniz. Birkaç kişi mümkünse gelsin sizle. Gaz verin ve titreşimin nereden geldiğine bakın. Bak misal şu titriyor. Hafif şu e, şey kolu, vites kolu titriyor. Arka pegler garanti ses çıkarır. Granaj çıkarır. Mesela bunda kickstart var. Bu sallanır, garanti ses çıkarır. Sis takmış arkadaş. Sisin bağlantı parçaları sallanabilir. Ön granajda sallanacak bir sürü şey var. İşte ara vidalar var. İlk önce sesin nereden geldiğini bir kestirin. Ondan sonra sesle ilgili bir şeyler yaparsınız. Giderken eğer ses geliyorsa, yani dururken ses gelmiyorsa o ses yüzde seksen zincirden geliyor. Fazla yağlanmış ya da hiç yağlanmamış. İki türlü de zincir ses yapar. Biri çok iyi döndüğünü, biri de dönemediğinin anlamına geliyor. Siz yağlı tarafta kalmaya çalışın bir şekilde. Ee, ses çıkıyorsa da yağdan, güzel yağlı olduğundan böyle şıkır şıkır güzel çalıştığının sesi çıksın. Takır tukur acayip sesler çıkmamış, çıkmasın. Baklaların yamulduğunun göstergesi oluyor bu. Ona da dikkat edersiniz. Ee, sesin geldiği yere dediğim gibi birkaç kişi zaten etrafında dönerek motorun bulunması çok zor olmuyor. Normal titreşimler durumunda. Kötü ihtimal var. Bir kötü ihtimalimiz var. Bu kötü ihtimal de eksantrik zinciri. Eksantrik zincirinden ses gelme ihtimali var. Bu durumda da ne yapmanız gerekiyor? Eksantrik zincirinin değiştirilmesi gerekiyor. Bu yirmi beş bin, yirmi altı bin. Aslında silindirine göre, motorun ne kadar zorlandığına göre değişir. Ortalama ben kırk bin diyorum. Soran insanlara, işte dört silindir ya da iki silindir kullananlar için kırk binde o eksantrik zinciri değiştirmek mantıklı bir hareket olur. Rüzgar gelmiyordur umarım. Değiştirirsiniz de ses giderse eksantrik zincir olduğuna emin olursunuz. Yolunuza devam edersiniz. Dördüncü bilgiye geçmek gerekirse fren sistemi ile ilgili genel olarak konuşacağım. Frenlerim eskisi gibi tutmuyor. Frenlerden ses geliyor ya da frene bastığımda motor kafa sallama yapıyor. Böyle bir tutuyor bir bırakıyor. Bu üç soruyu bir kere de ele alalım. Frenleriniz eskisi gibi tutmuyorsa tabii ki balatanız e, artık bitmiş olabilir ihtimal. Frenler eskisi gibi tutmuyorsa fren yağınızın değişme zamanı gelmiş olabilir. İkinci ihtimal. Frenleriniz eskisi gibi tutmuyorsa freniniz hava yapmış olabilir. Hava alma videosu var, bakabilirsiniz. Fren sisteminden nasıl hava alınıyor onu kontrol edebilirsiniz. Bu üç şey freninizin zayıflamasında büyük, büyük etkendir. Büyük rol oynar. Bunları kontrol edin. Fren tutmama durumu.
Frenden ses gelmesi iki şekilde olur. Ya çiziliyordur frenleriniz. Balatanız bittiği için olur bu. İkincisi temizlik. Balata temizliği önemli. Balatayı temizlemek öyle diğer parçaları temizlemek gibi hemen suyu işte sabunu sıkayım üstüne su sıkayım temizlensin olmuyor. Balata için özel spreyler var. O balatanın üstündeki her şeyi akıtması gerekiyor sonuç olarak yaptığınız işlemin. Balata spreyiyle temizleyin. Ses hala gitmiyorsa görmedi. Net görmedi. Aa görmüş. Hayret. Helal olsun. Onu da yapın. Ses hala gitmiyorsa başka sebeplerden dolayı oluyor. Mesela sinterli E B C balata ses yapıyor. Yapıyor yani bir zırlama oluyor ama bu kötü bir şey olduğu anlamına gelmiyor. Gayet de çalışıyor. Yumuşak olduğu için biraz ses yapabiliyor. Yani şeyi malzemesi malzemesinden ötürü, kimden ötürü diye sorduğunuzda malzemesinden ötürü ses yapabiliyor. Bu sizi korkutmasın. Sinterli balata küçük bir ses yapar ama tabii ki bu söylediğim şeyleri işte temizliğini falan filan gayet tutturun yerine, ondan sonra suçu balataya atın. Suç Fatma Gül'ün olsun. Oradan sonra yürür gidersiniz. Sonra tutup tutup bırakma olayı. Onun zaten tek sebebi var. Ee, jantınız yamuksa sürekli sallama yapar. Ama diskiniz yamuksa frene bastıktan sonra bir tutup tutup bırakma, böyle bir kafa sallama mümkündür. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Diskinizi değiştirmeniz gerekiyor. Başka pek yapabileceğiniz bir şey maalesef yok. Dördüncü buydu ve beşinci ve son bilgiye geldik. Beşinci bilgi, motor hızlandığı zaman, yani yüzü geçtiği zaman artık hızınız neyse belli bir hızı geçtikten sonra zıplama yapıyor. Zıplama böyle yukarı aşağı yukarı aşağı da sağa çaprazlamasına. Bunun e, bir, iki, üç sebebi olabilir. Salladım. iki de olabilir. Hemen sayalım. Birinci sebebi rot balansının düzgün yapılamamış olması. Yani bir tarafında lastiğin üstünde, altında, sağında, solunda lastiğin pozisyonuna göre değişir tabi. Fazla ağırlık olmasından sebep döndüğü zaman belli bir yere, yani yukarı ise yukarı, aşağı ise aşağı frekansına göre çekme yapar. Bu da zıplatır. Bu birinci. Jantınız yamuksa zıplatır. Böyle çaprazlama, yanlamasına sürekli saçma sapan hareketler yapar. Jantınızın yamuk olup olmadığını da kontrol etmeniz gerekiyor. Zincirinizin durumuna göre bile, konuşamadım birden karıştı trafik. Zincirinizin durumuna göre bile bu zıplamalar mevcut olabilir. Bu üç şeyi kontrol edersiniz. Ne yapacaksınız? Balans bakacak, baktıracaksınız. Ondan sonra jantınızın kesinlikle düz olduğuna emin olacaksınız. Ve zincirinizin böyle baktılarının düz durduğuna emin olacaksınız. Bundan sonra da motorunuz düz gitmeye devam eder. Büyük ihtimal. Bu saydığım beş şey, kontrol edebileceğiniz beş nokta, başınıza gelebilecek beş sorun, sizin kontrol edebileceğiniz şeyler. Bunlar dışında hala motorunuz aynı hareketi yapmaya devam ediyorsa tabii ki kesinlikle götürün bir ustaya gösterin. Ama bu bilgiler aklınızda olsun. En azından ustayla muhabbetiniz de farklı olur. Hani usta öyle der, siz böyle de oluyormuş diyebilirsiniz.
Yani devir kötü, kötü sonuç olarak kollamanız lazım motoru diyelim. Şey yapmadan bölümümüzü bitirelim. Argoya dönmeden. Motorcu muhabbetinden bugünlük de bu kadar diyelim. Altımdaki Y B R'ın incelemesini kesin bayağı insan isteyecek. Ama Y B R incelemesi yeterince yapılmış. Benim şu andaki altımdaki Y B R da dediğim gibi alemin en dolu Y B R olduğu için objektif olamam. O yüzden belki daha sonra küçük bir şey bulursam, stok Y B R bulursam onun videosunu çekerim. Ama bugünlük bu kadar diyorum. Unutmayın, beğenin, paylaşın, abone olun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.